Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games'e nasıl gireceğinizi öğreteceğim. Ee, ilk önce Edit'e tıklıyoruz. External'a giriyoruz. Buraya S G nokta L B S G nokta net yazıyoruz. Buraya istediğinizi yazın. Ben Hunger Games yazacağım. Portu değiştirmiyoruz. Add server diyoruz. Ve giriyoruz. Server dolu. Server dolu. Bunların başına sayı da koyabiliyoruz arkadaşlar. Mesela S G nokta L I S G üç nokta L L B S G nokta net. Buraya gene atın işte kafadan. Acaba bu sefer girecek mi? Gene girmedi. Bir de bunun bir şeyi var arkadaşlar. Play nokta L B ya L B S G nokta net. Yine portu değiştirmiyoruz. Hmm. Girelim. Bu sefer girdi. Ben de böyle e, demi, ben de değişik diyor. Çünkü ben kaydoldum arkadaşlar. Sizde şey diyecek. E, e, ka-, kaydolmak için slash register yazacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra hmm, işte şifrenizi isteyecek, e-postanızı isteyecek, gireceksiniz sonra. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.